Michelangelo Buonarroti. Umarım soyadını doğru telaffuz edebildim. altı Mart bin dört yüz yetmiş beşte Toskana bölgesinde Capris köyünde doğdu Michelangelo. Ailesi Floransalıydı. Babası Ludovico di Leonardo bir devlet memuruydu. Küçük yaşta annesini kaybettiği için bir süt anne tarafından büyütüldü. Süt annenin eşi bir taş ustasıydı. Bu da onun taşla ilk temasını sağlayan sembolik bir detay olarak kabul edilebilir. on üç yıl boyunca Domenico Ghirlandaio atölyesinde çalıştı. Kısa sürede yeteneği fark edilince Lorenzo de Medici'nin sarayına alındı. Medici ailesini biliyorsunuz. Bu ona klasik antik heykellerle temas etme ve entelektüel hayata girme imkanı sundu. İlk önemli heykeli merdivenlerdeki Meryem Ana olarak kabul edilir. Henüz on beş yaşındaydı bunu yaptığında. Eser için perspektif ve hacim hissi olağanüstü ve Donatello'nun etkileri gözlemlenir diyorlar. Peki zirve noktaları ve başlıca eserleri dediğimiz zaman hangi eserlerden bahsetmemiz gerekir? Tabii ki Vatikan'da yer alan ünlü eseri, en bilinen heykellerinden biri olan Pieta'dan bahsetmeden geçmek olmaz. Meryem Ana ölen oğlu İsa'yı kucağında tutuyor. Belki görmüşsünüzdür. Michelangelo bu eseri yaptığında daha yirmi üç yaşındaydı. Halk eseri çok beğenir ve başka bir ustaya ait olduğunu düşünür. Kimse Michelangelo'dan bahsetmez. Michelangelo buna çok sinirlenir. Nasıl kimse benden bahsetmiyor diye. Bir gece gizlice gelir, heykele kendi adını yontar. Floransalı Michelangelo Buonarroti yaptı yazar. Bu yazı Meryem Ana'nın göğsündeki kuşak üzerine oyulmuştur. Fakat daha sonra da böyle yaptıktan sonra da ismi eserin önüne geçer. Bu sefer de aslında önemli olanın eseri olduğunu, kendi hakkında konuşulması olmadığını anlar ve pişman olur. Bugün çıplak gözle net şekilde görünmüyor bu yazı. Çünkü heykel bin dokuz yüz yetmiş ikide saldırıya uğradı ve kurşun geçirmez camla çevrildi. Çok yaklaşılamıyor. İmzada çok ince ve zarif oyulmuş. E, bu durum böyle olunca aydınlatma ve uzaklık nedeniyle ayrıntılar çok seçilemiyor. Net gözle göremiyoruz. İkinci olarak Davut heykeli en bilinen eserlerinden biri. Floransa'daki Akademia Galerisi'nde tek bir mermer bloktan beş metrelik kusursuz bir insan formülü yaratmış sevgili izleyenler. Üçüncüsü Musa heykeli, Papa ikinci Jül'ün mezarı için yapılmış devasa bir figür, öfke ve kudretin simgesi gibi durur diyorlar. Diğer eserlerine bakalım, söyleyince hemen tanıyacaksınız. Sistine Şapeli tavanı, Papa ikinci Jül'ün isteğiyle yine çalıştı. beş yüz metrelik tavanı da tek başına boyadı, resmetti.
İkincisi Kıyamet Günü, yine aynı şapelin mihrap duvarında yer alıyor. İsa'nın ikinci gelişini ve ölülerin dirilişini anlatıyor. Dramatik birleştirmeler içeriyor. Mimari eserlerine bakalım. Aziz Petrus Bazilikası'nın kubbesi, Rönesans mimarisinin zirvesi diyorlar. Michelangelo Bramante'nin planlarını sadeleştirerek daha ruhani bir yapı oluşturmuş. Ve son eseri Rondanini Pieta, ölümünden hemen önce bitirdiği bir heykel. Daha sade, soyut ve kişisel bir ifade diyorlar. seksen dokuz yaşındaydı ve hala taş yontuyordu, düşünün. Evet, kırktan fazla önemli heykelleri var. Bazıları tamamlanmamış olsa da örneğin bitmemiş esirler, köleler heykelleri. Resim dediğimizde hemen Sistine Şapeli geliyor aklımıza. Mimarlık alanına baktığımızda yirmiye yakın önemli yapı ve planlamaya katkısı olduğunu görüyoruz. Örnek verecek olursak Medici Şapeli. Şiir var, hiç duydunuz mu? üç yüzden fazla şiiri var, pek bilinmiyor. Melankoli, inanç ve içsel çatışma temalarını anlatıyor. Leonardo da Vinci ile rekabet halindeler. Floransa'da aynı dönemde yaşayan bu iki sanatçı arasında ciddi rekabet vardı. Michelangelo, Leonardo'yu ayrıntılarda boğulmakla, Leonardo da onu duygusuz taşlara anlam yüklemekle suçladı. Fresk yapmayı aslında çok da sevmiyordu. Çünkü kendini her zaman heykeltıraş olarak gördü. Sistine tavanı freskini yaparken Papa ile sık sık tartıştı ve aylarca ayakta durmakta onun sağlığını bozdu. Aşk hayatını sorarsanız hiç evlenmediğini söyleyebiliriz. Kontes Vittoria Colonna'ya platonik bir aşkın e, olduğunu söylüyorlar. Şiirlerinde ona yazılan dizeler varmış düşünülüyor. on sekiz Şubat bin beş yüz altmış dörtte Roma'da hayatını kaybetti. Floransa'daki Santa Croce Bazilikası'na gömüldü. Michelangelo sadece sanatla ilgili değil, tüm insanlığın güncel ve yaratıcı beyinlerinden biri olarak kabul edilir.